İyi günler arkadaşlar. Bugün de sizlere çok soru aldığımız apartmanın ortak alanlarının kiraya verilmesiyle ilgili konular hakkında kısaca bir açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle apartmanın ortak alanları nelerdir? Onları kısaca izah edelim. E, apartmanın bahçesi, otopark, dam, teras, sığınak, e, su deposunun olduğu alan gibi yerler apartmanın ortak alanları. Buralardan herkes, yani kat maliki olan herkes buralardan eşit şekilde istifade edebilir. Fakat uygulamada gördüğümüz konu bu alanların kat maliklerinden birisi ya da dışarıdan birisine kiraya verilmek istendiği ve buralardan gelir elde edilmek istendiği hususu olmaktadır. Ve burada da karşımıza çıkan soru kira sözleşmesinin nasıl yapılacağı ve bu konu için alınacak kararın ne kadarlık bir oy olacağı. yüzde elli mi, yüzde seksen mi, yüzde yüz mü? Arkadaşlar, apartmanın ortak alanlarının kiraya verilmesi için gerekli olan oy nisabı yüzde yüzdür. Ortak alanların bir hakla kayıtlanabilmesi için ancak tüm kat maliklerinin oy birliği gerekir. Yani bütün kat maliklerinin alınacak karara imza koymuş olması gerekir. Eğer imza koymamış kat malikleri varsa, yani bu konuyu kabul etmeyen kat malikleri varsa, verilmiş yerin kira işlemini, kira sözleşmesinin iptali için dava açabilirler. O yüzden ortak alanları kiraya verirken dikkatli düşünülmesi, dikkatli hareket edilmesi, mutlaka tüm kat maliklerinin oy birliğinin alınması gerektiğini altını özellikle çiziyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere, iyi günler dilerim.